The valley gate slopes and connection slopes are now open. Thank you for your attention. We wish you a pleasant day.
Уважаемые гости, трассы
Движению открыта с целью проветривания. Благодарим за понимание.
Değerli misafirlerimiz, lütfen dağ genelinde ve tüm tesislerimizde mecburi olan maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymanız önemli rica olunur. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
We are and safety remains equal since mandatory Wednesday. Thank you for your attention. We wish you a pleasant day.
Her birerleriniz değerlisiniz. Kendiniz için değerlisiniz, aileniz için değerlisiniz, şehrimiz için değerlisiniz, ülkemiz için değerlisiniz. Bunu bilmeniz lazım. Bir benzeriniz yok. Şehrimiz ve ülkemiz için önemlisiniz. O zaman her birerleri önemli olan arkadaşlarımız bu önemin farkında olacaklar, bu değerin farkında olacaklar. Ona göre de şehrimiz için, ülkemiz için bundan sonrasındaki hayat yolu, evet, sizi mutlu etsin. Evet, siz iyi bir yerlerde olun ama bilin ki şehrimizin de ülkemizin de sizlere ihtiyacı var. İyi birer insan olarak, donanımlı birer insan olarak, donanımlı yetişmiş birileri olarak sizlere ihtiyacı var.
Ve dünyada bir ilk güvenli kayak merkezi sertifikasına sahibiz Erciyes Kayak Merkezi olarak.
The valley gate slopes and connection slopes.